Oğlum ne oluyor lan orada? Bunlar ne? Ben bir çekeyim. Baysam var ya mükemmel olurdu bak. Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad olarak şöyle geçen videodaki gibi bir 40-30 civarı bir kill alırsak var ya mükemmel olur. Böyle hızlıca market şu tarafta. Şu marketi alalım hemen. Ben niye bu kadar havada kalıyorum ya? Eskiden daha yakında düşüyordum. Bu adam da bu arada oraya aldı. Dur. Bana burada bug'a girdik. Atla artık. Onun canı çok az da. Şimdi ona şöyle bir şey yapsam. Şu kill'i alayım. Uçarak pompalı atar mıyım da? Büyük ihtimalle vurur ya. Ben vurdum. O niye oraya bakıyordu ki? Aa, çıkılmıyor mu buradan? Ama en azından killimizi çektik. Burada da benim bir baygın vardı. Ne oldu ona? Silahı alayım. Benim buradaki baygına ne oldu acaba ya? Bir de o halı nereye gitti? Aa. Tamam eyvallah kral ya. Uzaklaşmamışsın valla. Şu tarafta çok ses var. Oraya bakacağım. Abi bir kask bulaydım iyiydi derken kaskı da bulduk.
O kili ben bir çekeyim. O oraya sürünüyorsa oranın arkasında adam vardır. Çok kötü bomba. Molotov daha iyiydi. Boşa boşuna kendimizi yoruyoruz ha. Kimse yok orada da. Peki bu bayan adam falan nerede bunlar? Lan dedim o köşede adam var mıdır da. Yokmuş. Kaç tane TP'm var? Bir tane. Bir tane daha TP bulursam var ya şu çatılardan çok güzel oynarız. Var mı sende TP? Var. Yani abi şuranın çatısına çıkalım. Bunu benim çekmem gerekiyor. Ölür büyük ihtimalle o da, mermimiz bitti abi. Aa, kurtarıyor. Dur en iyisi ben mermiyi bunları harcayayım. 3 tak sadece. Bunu bay bir daha. Bunu çekeyim. Şu açıkta açıksanıza bir ya. Bunlar açıkta açıkmayacak he. Nasıl alırız ki bunları? İki kişi olmaz. Ya atla ya. Mermi bitti var ya, ölsek mermi bitti. <laughs> Var ya biterdik, içimizden geçerlerdi de bizi. Biz hallettik Allah'tan. Gemide hala bir kişi var ama. O gemiyi de vurmamız gerekiyor. Şimdi bak abi hemen bunda lootuna bakayım bir. Dur şu TP. Aa.
Tamam. Çok güzel. Bunları at. Şunu indir. O bende ne var bu kadar da alamıyorum ben bunları. Tamam, bu da öldü. Son bir. Son bir nerede acaba? En kötü bak şuraya bir TP atacağız. Tamam. Ben bunu öldü sandım. Şunu görünce de Allah'tan adam vuramadı. Bak burayı oha 11 kill'le temizlemişiz bir de. Daha 79 kişi var. Hemen ortaya açalım. Bak bu elde yüksek bir kill olabilir. İkinci hakkımız var. Çok rahat. Bu yüzden arkadaşlar bu videoda bir beğeni atarsanız, kanala abone olursanız çok sevinirim. Hemen şu ortadan bak yine bir MG verirse yok ederim. MG lazım yine. Abim verir misin bana bir MG? Bak bana bir MG'yi verdin, beni Pochinki'ye attı bu. Hadi. Ne verdin sen? MK ikinci silah P90. Abi P90'ı alalım. En kötü yakın temastan işimizi görür. Buradan kartımızı alalım. Mermi bırakmadık değil mi? Buna da TP al. 6x'imiz falan var. Hemen çıkalım da 5 ile 6'mız azmış he. Şu susturucuyu alma. 5 ile 6'mız az, paramız da 43 para varmış. Dur şurayı da alayım. Dur çıkalım. Abi nereye attın bizi? Ruins. Aa, dur. Georgopol tarafı doludur. Oraya doğru gideyim en iyisi. De, bir market falan lazım da. Burada market var mıydı ya? Burada yok. Neyse ben en iyisi var ya hemen Pochinki tarafına... Ay Pochinki diyorum. Georgopol tarafına basayım. Orada da %100 bir ekip vardır. 4 kill ile devam edelim. 15 kill ediyor. Bak bak kaldırmada araba var zaten. Hemen o kaldırmayı nasıl oynarız? Hızlan. Bak oradaki adamı bak anca şöyle alırız bir dakika. O ne oluyor lan orada? Ora bayağı bir kalabalık. Şunu depoya al. Hemen abi şunu şuraya at.
Şu alttan vuruyor. Aa, ulan iki kişi de oradaki loot'u alıyor ya. La orada açı olsa var ya. Bir daha göstersene. Mermi. Adamın canı birdi ya. Dur abi, mermi azalmadan benim bunlara yakın girmem gerekiyor. Ama dur şurada abi nereye gitsem bak bir şey görüyorum. Kayanın arkasında adam varsa. Aa, dur tepeye doğru gidiyor. Ben bir çekeyim ben. Tepeyi vurdunuz mu siz? Galiba vuramadılar. 23 mermi var ama. Tamam, bunu vurduk. Şimdi ben bundan hemen bir mermi alırsam bunlara da oynarım. Bas canı abi. Bunlar iki kaldı galiba. Abi benim tüm mermiyi almam gerekiyor. Bir dakika. Abi hemen oraya oynamam gerekiyor. Adama keşke baysam var ya, mükemmel olurdu bak. Tam aşağısı da var. Bu arkadaşlar aşağı taraftakiler galiba.
Bana bir göstersene ya. Ay benim diyorum ya. Gösterirse bunu bayarım da. Benim şuradan bir yandan da mermi almam gerekiyor abi. Abi ne ara 36 kişi kaldı, gözünü seveyim ya. Lan nereye kaçıyorsun? Tam gördüm, ben bunu bırakmam. Ben nereye gidiyorum bakayım. Nasıl vuramadım ben ona var ya sabahtan beri. Bu arada tek kalmış. Ben hemen şuradan mermi alayım. 19 kilimiz vardı abi. En son 60-70 kişi vardı. Ne ara bu kadar düştü ya? Aşağıdan sıkan var. Abi benim şuradan ilk önce bir mermi almam gerekiyor. 11 mermi kaldı çünkü. Habire adam vuruyor anasını. Mermi yetişmiyor ki. Ha açıkta biri. Bu halı nereye iniyor acaba? Şu TP atılsa bir de tepelikten. Lan korktum var ya. Sessiz sessiz gelse sıkıntı. Buradan mermi... Abi bana niye habire mermi lazım ya? Tepeye doğru koşana ne oldu acaba? Burada araba var mı? Şu yukarıya bir çıkayım. Yukarıda zaten iki tane loot var. Abi aslında var ya bak yine 40 kilo olabilir ha. Bir dakika abi. Bunda hiçbir şey yok. Nereye oynayabilirim ki ben? Halım var mı? O da yok.
Mecbur açıktan oynayacağım. Hakkım var zaten. Şimdi abi 23 kişi var. 40 kill biraz zor olabilir. Çok kişiyi benim vurmam gerekiyor çünkü. Şöyle hızlıca bir Pochinki tarafına geri oynayacağım. Belki Pochinki tarafında adam vardır da onları vururuz. Aman! Oğlum. Bir saniye var ya geç kalsam ölmüştük. Biz şu Pochinki'yi bir rushlayalım hemen. Burada hakkımız da bitti he. Aa, uçan var orada. Açıktalar. O kili benim almam gerekiyor. O nereye gitti ya? Mermim bitti anasını. O adam nereye gitti ya? Onu göremedim çimenden sonra. Lan bir an var ya vuramayacağım dedim. Adam da öyle bir drop shot'a yattı ki bir anda. Neyse hallettik. Çok güzel aldık bu arada. Abi senin bana var ya bir sürü mermi vermeniz gerekiyor. Bana mermi yetişmiyor abi. At şunları ya. Ne var şunu da at. Mermi yetişmiyor abi. Şuradaki var ya bir tane kili çalabilseydim. Adama rush gelirken adam TP attı, arkadaşını kurtardı ya. Dur abi. Bunun mermisi çok azaldı. Artık Groza'ya geçelim. Groza çok daha güzel olur. 7.62'miz az ama hallederiz. Böyle alana bakayım. Alan Gatka tarafı. Şu drop'a gideceğim ya. Belki bir MG verir de var ya, MG ile deli gibi oynarım he. Burada adam var. Ev tarafı dolu. Bunlar kalabalık he.
Altın boş galiba da. Taraf çok dolu galiba. Biri açıkta dolaşıyor ama belki bu tarafa doğru gelirler diye ellemeyeceğim. Drop'a mı? Drop'a giderseniz var ya mükemmel olur. Zeynep. Zeynep sen bittin. Bence dur bittin demek çünkü AMR ile kafamıza bir tane vurur ölürüz vallahi. Ne vurdu? Kalp atışımızdan lan bir anda. <laughs> Ya Zeynep ya. Kilimi çaldı. O Zeynep'i vurmam gerekiyor ölümüne. Ama var ya oyundaki tek rakibim Zeynep. Dur abi o da şurada, şu tarafta bir yerdedir. Ya AMR ile sen neden benim kilimi çalıyorsun ya? Ne işin var burayla ya? Nerede o? Bu ev tarafına falan yaklaşmış mıdır? Üstümdeki nereden sıktı bana ya? Aa yerim çok kötü. Yerim çok kötüydü. Şu tepeden de sıkan var. Oraya doğru bakacağım bir. Ha bana buggy lazım ya. Dur, şurada buggy vardı. İnşallah onun benzini vardır da. Yine bir 30 kill yapacağız gibi ama abi 40 kill. Neyse. Aha. Abi bunda niye dürbün yok? Groza'da niye dürbün yoktu ya? Bunlardan bir lazer mazer alayım da. Tamam şimdi o tepe kaldı. Büyük ihtimalle bana sıkanlar bunlar ve Zeynep o tarafta. Abi Zeynep ne olur başkasını ölme ya. Senin bana ölmen gerekiyor. Bu adamlar bence mantar tarafında da.
Selim! Bak bu Zeynep'le takım. O bana fenalık geliyor he. Nerede bunlar ya? Bir soldaki taşta. Nereye gitti? O Zeynep he. Selim'i vurduk. Sırada Zeynep kaldı. Ya 35 kill olurdu ya. 31 kill. Bari anasını şunlar tek kişi olsaydı da son kişi kalsaydı 31 kill de bıraksaydık. Nereye gitti bu Zeynep? Nereye atladı? Oha sen ne yapıyorsun? Zeynep nerede? Lan ben Zeynep'i vuracaktım. Nerede öldü?
Victory belongs to us.
Of ya <laughs> çok kilim çalındı ya. Neyse birinci olduk en azından. 32 kilimiz vardı abi. Daha yüksek olurdu ya. Çaldılar abi hepsini. Aşırı mı? Bak çok moralim bozuldu. Harbi benim kilimi biri çaldı mı? Aşırı sinirleniyorum. Neyse şu hasara masara bakalım bari ya. Bu arada bak iki videodur. İlk, geçen video 40, bu el 32. Bu civarlarda artık ne oldu? Kamera aldık diye daha mı yüksek vuruyoruz? Ne oluyor anlamadım ki. Ve bakayım. Oha 5000 hasar var. Ha, 40'ta kaç vardı? 6000 vardı galiba. Pardon da 5000 hasar çok iyi abi. Harbi çok zevkli maçtı bu arada. O killlerimi çalana kadar Zeynep. Harbi bir şey demiyorum ya. Kaç tane killimiz çaldı? Oğlum ayakta normal vursanız da siz ya. Sabahtan beri çatışıyorsunuz. Orada ben geldim. Baydım çektin ya.
Neyse arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Harbi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu da beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.